Hey hey polis. Polis şapkası.
Efendim.
Polis şapkasının da ışığı yanıyor Mete'nin ya. Mete polis olmuş çocuklar. Polis düdüğü bile var. Polis düdüğünü öttürür müsün anneciğim? O elindeki de jop mu senin?
Evet. Bak.
Vay arkadaşlar, bakar mısınız? Mete'nin kocaman bir jopu var. Düdüğünü de öttürdü. Işığını da yakıyor şapkasının. Evet, tam bir polis olmuş Mete. Arkadaşlar, jopunu da eline al bakalım Meteciğim. Evet çocuklar, Mete polis oldu şimdi. Şimdi hırsızları yakalayacak. Yaramazlık yapan çocukları yakalayıp hapse atacakmış. Öyle mi?
Evet.
Tamam, hadi polis bey, siz güle güle işinize gidin. Ben sizi tutmayayım fazla.
Bay bay. Çok tutarsanız geç kalacağım.
Geç kalma, hadi sen işine bak. Çocuklar, kanalımıza abone olup siz de Mete'yi beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Ya Mete mi?